Videomuzda elbette Choo Choo Charles'ın diğerlerini toplamaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Fazla zıplatıyor buraları ya. Nereye gidelim? Arkadaşlar o ne? Ha bir şey değilmiş. Hop, bir tane buldum. Ana ördek. Örcik. Ana bakın bir tane daha buldum. Ana arkadaşlar bir sürü var. Aha çatıda da var. Çatıdaki seni görmedim sanma. Çatı gel buraya. Çıkamadım. Boş verin siz onu. Ben sonra al- alırım. Andırda bir tanesi. Allahu Ekber. Allah. Anne, anne. Anne. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar tekrar geldim ben. Ben geldim. Şu ileride bir tane var mı? Bir şey yok da. Bismillah. Dehaluk. Of, o neydi lan? Aha, bir tane daha. Uf, evde dolu. Ana çok havalı ya. Gel. Sen de gel. Aç kapıyı. Çıkıyorum. Hiç sevmem. Hiç çıkmazsın. Aha çatıya da atmışlar. Hele bak sen. Ben olacak görmüyorum. Ben şuraya çıkam. Şurada belki vardır der diyecektim. Uf, bu en havalısı bana göre. Arkadaşlar bu suda bir sürü var derken. Şu taraflara da bakayım. Burada daha fazla kalmamış. Şunu da alayım. Ve şunu da.
Uf, zengin geldi. Gel gel. Sen de gel. Hop. Sıra arkadakilere geldi. Gel bak. Aldım bile. Bir tane daha. Hop. Arkadaşlar. Mağaraya da koymuşlar hele. Aldım. Evet.